Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badırlı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün farklı bir videomuz olacak. Çiftliğe gidiyoruz. Damızlık kuzu aldık Ramo'ya. Onları getireceğiz. Onları götüreceğiz. Bugünkü yol arkadaşlarım Miraç, Mecit ve Aynurcuk. Şimdi koyunların yanına gidiyoruz. Bakalım Ramo'nun bulunduğu tarlalar, nadaslar nasıl? Onu da inşallah görüntülemiş olacağız. Haydi başlayalım.
Ondan sonra
O Capu otun içinde görünmüyor. Capu! Merhaba, merhaba. <laughs> Ay aslanım, karabaşım.
Hoş geldiniz.
Nereye? Aa, tosun gibi olmuş ha. Koyun orada. Koyunu çekecektik ama neyse, biz kuzuları getirdiğimizde koyunları çekeriz. Şimdi bir gidelim. Ya çadırı ana hevliyor. Avar bir gavriyor. Bu bölgenin ağası.
Götürelim sonra arabayı.
Şükrü merhaba. Aleykümselam. Çert göründü. Arkadaşlar, bu Selçuk Özcan Acıkuyu'dan koyunları bu arkadaşa vermiştim ben. Şimdi buraya damızlık erkek kuzu almaya geldik Ramo'ya, 5 tane. Şimdi onlara bakacağız. Bakalım, maşallah diyelim arkadaşlar. Selçuk, benim kuzulardan kalan oldu mu? Benim kuzulardan kalan oldu mu? He. Yani kana bisi.
Kapı kapı şimdi dışarıda.
Ek mi seçmiş kiri tu pe koyun bu yer ram. Ram işte burada var. Onu dışarı bırak.
Ama o aşılama yeri burası işte.
Ek mi seçmiş kiri tu pe koyun bu kapı.
Duruyor haluyli.
He?
Ne duruyor ya? Sera git karış.
Ben bakı kalıp.
Vay süper diyeceksiniz.
Ma tak tak tak. Abi tamam mı? Barda şükür dışarı bırak.
Zaten şimdi halk da görecek, onlar da yorumlarda söyleyecekler.
Bas, Bak, Ramo.
Ay maşallah.
Azer vadım. Tu pe koyun tagoçu Selçuk tujum var.
Nasıl? Selçuk Sırt'ta guri kof khafade ilk başta arabi lafon meskel von meşk.
Telefon şarım ne grup Yeki tutu bere.
Hana. Tamam.
Jeş mi seçmiş. Yani nasıl mıji versiyonu aynı işler seçmiş nedir? Ona av seçmiş kere. Var ramı. Dostum ben varım. Ma kan ne Swami ki koymayı her katışını
Vay maşallah. Maşallah. Yani şimdi bunları beğenmemek elde mi?
Az ne zaman?
Bunları beğenmemek elde mi? Bunların kafaları dünyanın malına bedel.
Bir tane daha var. Onu da getir. Ramo tu evi bu yemezken.
Şimdi bu oldu işte.
Ramo ses pice pazmi kendi ayı. Yani bir yüzük başı ses orup içeri. Az ben yetmiş mum damızlık bakmış.
Vay be maşallah.
Ramo bunu haf. Haf. Ar tu ar khiyat ten altı ne halne. Yani deha tışt ki tışt. Her mesk çıkart yeşil mesk.
Ya siyah bu bayağı.
Ramo valla bileci bir bada.
Vay vay işte bu.
Ramo ki başka mesk.
Buna bakın. Arkadaki ya.
Ay me.
Vay ne vay yok.
Ben şöyle bir işaret yapayım. Çok kaybolmasın çarşıda.
Hangisini?
Yok var. Burada var ya.
Ya vay ne o?
Bir dakika. Bir dakika.
Bu adam holding olmuş ya maşallah. Vallahi holding olmuş.
Bir serbest ki hazır. Görünüyor bunu. Şimdi mesela Ramo. Ramo şimdi bakın. Gel şu dışarı çıkar. Gel gel gel. Tamam, gel şu dışarı çıkar.
Arkadaşlar ben ekranı pek göremiyorum güneşten dolayı da. Eğer videoda kayma mayma oluyorsa kusura bakmayın. Sizler için elimden geleni yapmaya çalışıyorum yani. Görüntülemeye çalışıyorum. Ama bazen böyle oluyor, bazen şöyle oluyor. Çünkü ben göremiyorum güneşte ekranı. O yüzden bazen kayma olabilir. Hakkınızı helal edin. 2, 4, 6, 8, 9. Burası 9. Vadaran ne ne ne? 10 kuzu oldu. Hay maşallah.
Baba vallahi billahi oru duruna yem de bu. Ne alışkın ha? Ne alışkın yem ha? Oh, çıkar içeri sen.
Bir verin birine bir biliyorum.
Şunu içeri yap.
Bunu içeri al bu küçüğü. Ha onu.
Tamam.
Buna çant.
Dur, çor, çor, hayız da.
10.
Tamam.
Bastı.
Hiç baran apta no me.
Bak tu se paranı yapamadı.
No. No bas bas. Baran emir ediliyor.
Ağzına değil sarmış.
<laughs> Çıkan bakın meskin.
Eke.
Emin. Lukana. Karatek.
Sen nasıl bir bak. Şükür birisi kuzlar kalıyor.
Bakalım bir besiye koymuşlar bizim. Yani benim amacım ırk nasıl? Irk güzel olmuş mu olmamış mı? He, bereketli olsun. Sen karıştırmışsın ama.
Karışık ya.
He.
Yani hala sen abi kuşanı te bu etti.
He, dri xeyli.
He.
No ama bir bakın bakın bak halı bir takımda.
Ama sen 90'a ayırmıştın, onu ne yaptın?
Büyük mü ufak mı?
Büyük.
Bunun içinde.
Ha, büyükler burada.
Ufaklar gitti zaten.
Va bunun içinde kaç? 100, 110 tane herhalde ayırmıştık.
He?
Bu gece.
Bilmiyorum ki 100 kaldı, 90'a ayırmıştık herhalde.
Bakın da.
Yok, 80'e ayırdık.
Gari maşallah.
Belki mi?
Bir tek soruyor. Ama bu iyi kuşlar.
Biraz daha gideceğim de besi kokusu kıyafetlerimizden gitmiyor ya. Gari. E may mura Miraç. Miraç barana tayve.
Bak baran. Ama bu taraf yok ki baran da
Miraç han av kırbun. Mora kırbun savin mora ne?
Selçuk. Selçuk.
Bir şey.
He?
Dile dile. Dile istersen burada iş dedi.
Kuzularımızı getirdik. Damızlık kuzuları. 10 tane aldık. Onları koyunlara doğru götürüyoruz. Tüccarımız Ramon'un kuzularına bakacak. Eğer anlaşırlarsa kuzular da alacak. Sonra işte artık bunlar kaçtan alınır, kaçtan hesaplanır, ne alırlar ne verirler, o hesap yapılır. Ama bugün güzel bir alavere olacak herhalde. Bakalım bir devam ediyoruz. Bu <clears throat> nadaslar güzelleşmiş. Bak kurban olsun. Sarmaşığa bak. Şöyle yapalım. Bak sarmaşık almış. Hepsini ayaklarıyla yerin altına koymuş. Bu arada yağmur da yağmaya başladı. Islanacağız. Çünkü tedbirsiz geldik koyunun yanına. Yelekle, tişörtle geldik. Ha bak başkan kısa kol giymiş. Neyse yağsın da ıslanalım canım. Vallahi yağmur iyi yağmaya başladı da çekim yapmakta zorlanıyorum. Bereketli olsun bu Ramon'un koyunları, kuzuları tabi İbrahim amcamın kuzularını da almış diye 150 kuzu, 150 koyun onlar da var içinde. Bereketli olsun diyelim. Kameraya yağmur damlaları geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Ara ara sürekli kontrol ediyorum.
Belki diyeceksiniz sizin pazarlığınız ne oldu? Yüklü kuzular konusunda anlaşma sağlanamadı. Anlaşma sağlanamadı. Ama o 10 erkek damızlığı zaten getirdik. Onlar da biz anlaştık. Diğerlerini şimdilik bir bıraktık. Şimdilik bir durdu. İstediğimiz fiyat olmadı. Bakalım. Buralar çok güzelleşmiş ha.
Eyvallah. Ama ne yağmur yağdı.
Salmaz, mılmaz. Koyun da buralarda pek yayılmıyor. Nadaşlara gidiyor. <coughs> Buranın otu başını aldı gitti. Bizim çiftliğin etrafı ne kadar güzelleşmiş. Birazdan oraların videosunu çekerim. Gördünüz değil mi? İşte bunlar bizim kadınlarımız. Çiftlikte yalnız kaldığı için baktı bir araba geliyor, tüfekle çıkmış. İşte bizim maymuncuk böyledir. Bu hayvan da çölde toparlıyordu, eve getirdik. Tamam, alın götür. Ay yavrum kıllı. Bu da amcamın kancığı. Bunun adı Asya. Bunu biz yeni getirdik. Bu da bizim bu köpeklerin neyi olur? Kardeşleri olur. Evet. Bizim bunların kardeşleri olur. Tabii bu onların ablası anne tarafında. Baba ayrı. Bunun babası farklı, anne aynı. Bizim bunlarla. Bu da çok harika bir kancık. Yani çok güzel bir kancık bu. Şunun ağzı açılmıyor hayvan ya. O hayvan düzelemedi. Kaç kere veterinere götürdük. Onlar da açamadı ağzını. Neyse şu arabayı bir istop edeyim. Şu ramoku da bir çıkarayım. Ben bir şuraları dolaşayım. Çoktandır gelmiyoruz. Bizim kedilerin yavrularına falan bir bakalım. Şimdi bir bakalım. Bu kedinin yavrularını görebilecek miyiz? Buralar ne güzelleşmiş ya. Ne ot çıkmış buralarda.
Az önce kıllıyı gördünüz. Asya'yı da gördünüz. Ben bir kedilerin yavrularına bakacağım da bakalım bulabilecek miyiz? Tony. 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 Oğlum çıksana lan. Tony. Tony çık. Yeni takipçilerim seni görmek istiyor ha. Çık bakalım. İşte ben kuyruğu böyle köpeği seviyorum. Kuyruğu böyle olacak. Yani şimdi bu durursa eğer veya karşıdan bir şey geldiğini bir gördün mü bunu böyle şey gibi, yüzük gibi yapar. Dümdüz sırtına böyle kuyruk seviyorum ben. Öyle düz kamçı kuyruk falan köpek, ben öyle köpek sevmiyorum. Artık buralarda yılan da olur ha. Hindiler gitti ya. Ben buraları gezerken çok dikkat ediyorum. Yılan böyle şeylere, sert yerlere çıkıp böyle betonlu yerlere, oralarda enerjisini alıyor, sıcak enerjisini. Şöyle bir gidelim. Bir bakalım. Çoktandır buraya gelmiyor. Buralarda şimdi pire mire de vardır. Ben buradan şüpheleniyorum. Kedilerin burada belki yuva yaptığını. Birdenbire neyle karşılaşacağımızı ben de bilmiyorum. Beraber böyle bakacağız. Burada görünürde bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Öyle hızlı çıkalım. Pire varsa eğer var ya. Yok, pire yok. Allah Allah. Nereye yuva yapmış ya? <clears throat> Yani bu zamana bakılırsa normalde bunların yavruları piyasaya çıkmış olmalılar. Sağda solda gezmeleri lazım. Az önce bunu getirdik.
Bunlara biz kulak diyoruz yani, toparlar moparlar. Pisi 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 pisi. Pisi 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 pisi. Buradan girip çıkıyorlar da. Zaten onun üstüne yuva yaptılar galiba. Bu direğe tutunarak çıkıyorlar oraya. Yalnız demek yavrular daha büyümemiş. Ortalarda görünmüyorlar. Annesi orada geziniyor. Anne o tarafa doğru gidiyor da. Şimdi anne yavruların yanına gitse biz onu takip edeceğiz ama çatıya girse çatıya nasıl gireceğiz? Burada yoklar. Valla ben onların yuvasını yavrularını çok merak ediyordum. Bu videomuzda bulamayacağız galiba. Yapacak bir şey yok. <coughs> Bu havlu da benim koyunumun havlusuydu. Gerçi erkek kuzu aldığımda onu da yine buraya koyacağım. Bu ahırın içine de besi yapacağım buraya. Ya ot çıkmış buralarda ha. İşte biri burada olsa bu içerideki koyunları dışarıya çıkarır. Buralarda yayılırlar. İçeride sadece samana yeme mahkum kalmazlardı. O da işte biz kuzu alacağız, buraya geleceğiz ki o iş olsun. Evet. İşte Tuz Gölü çiftliği.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün damız kuzu almaya gittik.
Ne diyorsun?
Selçuk Özcan'ın yanına gittik. O koyunlarımı verdiğim adam. Onun yerlerini gösterdik biraz.
Hayvan.
Hayvanlarını gösterdik. Bizim çiftliği tekrar bir kere daha gösterdik. Çekimlerini yaptık. Efendime söyleyeyim, bir değişiklik oldu. Güzel oldu. Yeni takipçilerimiz de, en azından yeni takipçilerimiz de bizim çiftliğimizi görmüş oldular.
Niye?
Yine kapanışı Melike'yle yapayım dedim.
Niye?
Değil mi Melike?
Evet tabii.
Tabii. Sen olmasan olmaz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlemeye gayret gösterin. Videolarımıza beğenileri koyun. Emeğe birazcık saygı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Melike var. Melike hadi bay bay diyelim. Hadi.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.